Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oyunu oynayacağız. Tabii ki de küçük kuzenimiz Eyüp Ebe.
Böyle yapmıyor.
Şimdi oynamaya başlıyoruz. Şimdi yerini belirliyoruz. Gelin. Şimdi yeri burası. kırka kadar sayacak. Normal hızla. Biz de saklan saklanacağız. Şimdi.
Kameraman da beni.
Evet.
Evet şimdi başlayacağız.
Beni de göster.
Bak bu da küçük kuzen. Bu da saklan.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Üç, iki, bir. Arkadaşlar başladı. Şimdi her sayayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Küçük kuzen burada. Sen Nihat git, Nihat git, Nihat git, Nihat git, Nihat. Kuzen de burada, kuzen de burada. Kuzenler bak altta saklanıyorlar. Burada da küçük kuzen. Hadi.
Evet.
Evet başlıyoruz.
Daha saklanmadık bile.
Gene say, gene say hadi.
Ne?
Hadi say.
Ne gördü?
Hadi hadi hadi.
Gördü.
Hadi hadi hadi.
On iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Sayması bitiyor. Sayması bitti. Bitti.
Kim sanda?
Buraya buraya saklanamazlar. Tamam.
Ne? Ne yaptın? Ebe, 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 ebe.
<laughs> Tamam ya sus şimdi. Bunu yakaladık. <laughs>
Sana ne?
Lan. Sessiz ol. Burada hiç kimse yok.
Bunlara bakalım.
Burada yoklar. Niye saklanamaz? Niye? Buraya saklanamazlar Eyüp.
Nereye saklandı?
Buraya yok, buraya yok, buraya yok. Hadi gel.
Nereye saklandı?
Kapa lan kapıyı, kapat. Dur Eyüp bir dakika. Tamam hadi.
Gördüm.
Gör.
Aa,
Geldi değil. Ananı telefon gitti.
Aa.
Neyse bir şey yok. <laughs>
Ebe, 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 ebe.
Tamam. Küçük büyük kız kardeş evelendi.
arkadaşlar ebelendi. Başka kim ebelendi?
Hiç Nihat bir de.
Ay.
Ba nina, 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 nina,
Başka kim?
Dur bir dakika.
nina, nina, nina.
Eyüp bir dakika. Eyüp bir dakika. Şu şu an bak niye açılmıyor lan? Tamam.
Disco, disco, disco.
Ay gözüm gitti.
Evet, Eyüp'ü takip ediyoruz. Tuvalete de saklanmış olabilir. <laughs> Kafası gitti ya.
Aa.
Nerede?
Ben seni.
Burada da ya. <laughs> Gel.
Zaten sen abi odayı diskoya çevirdin ha.
Tamam sus.
Disco, disco, disco.
Ya sen sayacaksın ha sonra.
Tamam.
Orada hiç kimse yok.
Sen ne?
Ebe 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 ebe.
Niye açıyor şimdi?
Ben ebeledim.
Lan geride kaldı lan bu çocuk.
Gerçekten. Gerçekten. Arkadaşlar. Tam ayağının altında gör. Abi, arkadaşlar tam ayağının altında gör.
Geride kaldı ya.
Yere girdi.
Ama çok.
Ver ben çekeceğim.
Dur dur dur.
Hayır hayır.
Bu yarışı ben çekeceğim.
Şimdi değil.
Siz çekmeyi bilmiyorsunuz.
Ya be. Ebe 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 ebe.
Arkadaşlar sadece
Yere ben.
Evet elendi.
Ben gerçek saklambaç gibi değil ha, tamam.
Dur. Dur. Tuana kaldı. Tuana Hanım nerede?
Ben mükemmel çıkacağım. Mükemmel.
Buraya girdi ama burada gözükmüyor.
Tuana burada yok.
Buraya girdi.
Buraya ben görmüyorum.
Ben
He.
Uy siz hep konuşuyorsunuz.
Konuşmayak mı?
Konuşacağız. Tabii.
Yok burada. <laughs>
Oraya bak.
Bak bak.
Tuana oraya girdi. Ha Tuana kaldı.
yok, pencereye çıkacak, orada kalacak.
E lan e doğru Eyüp pencere.
Ben buldum. Söylemem, ben buldum söylemem. Ben buldum.
Eyüp gel, oradaki pencereye çıkmış
Bomba
Hayır, pencerede de değil salaklar, ben buldum.
olabilir.
Ay yüzü gözüküyor, siz neden göremiyorsunuz?
Peş mi Eyüp? Eyüp peş mi? He?
Bir dakika yerimi çıkartalım.
Eyüp peş mi? Hayır yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Yok. Eyüp peş mi?
Yok.
Yok diyor.
Beni göstersene.
Yok diyor. Burada küçük. <laughs> Ya dur şimdi. <laughs> Evet.
Biraz onun altına bakın, şunun altına bak.
Hadi dört dakika oldu ya.
Ya buraya da bakın biraz. Aa burada yok. Burada mı? Ne?
Ana.
Ya şuraya baksanıza, belki buraya değil.
Sus sus biraz sus.
Bunda mı?
Ben biliyorum, abiye de söyledim.
Eyüp peş mi? Eyüp peş mi?
E, e, yok.
En kolay yere saklanmış, siz görmüyorsunuz. Lan gözü gözüküyor, nasıl görmüyorsunuz?
Ben biliyorum.
Biliyorum.
Söyle.
Ben az önce bakıyorum.
Çok sıcak, çok sıcak. Alevler içindesin.
Söz.
Alevler, manevler, götten alevler.
Ya sus lan sus. Peş mi lan?
Dedi dedi.
Ben söyleyemeyiz.
Söylemem. Bir de nerede nerede diyor.
Hadi ya peş mi?
Ya.
Peş istiyor.
Ya. Ben dedim.
Salak ya. O ne var?
Aa.
Ben biliyorum nerede ama söylemem.
Hadi Eyüp peş mi?
Salak gözüsünün önünde görmüyor çocuk ya.
Sana. Sana.
Dedi.
Peş mi?
Arkadaşlar.
Yok.
Tuana'yı bulamıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben size yerinizi gö- yerini göstereceğim. Şeyim çıksın.
Hayır şimdi değil.
Yok çıkmayacağım.
Hadi Eyüp hadi.
Çıkmayacağım. Gözü mü gözü?
Çıksın.
Yeter Eyüp bak pes artık. Bak beş dakika altı dakika.
Evet, pes etti ya.
Ya.
Sen, Arkadaşlar çıkayım bir dakika.
Gözü gözüküyor. Pes etmedim. Yok pes etmedim. Yok.
Hayır bir şey yok. Arkadaşlara yerini göstereceğim.
Yok hayır yok öyle bir şey. Arkadaşlar görüş onu.
Arkadaşlar göster.
Sallanıyor. Bu da bu da. Burası sallanıyor.
Bir tane girdim.
Lan iki saattir oraya bakıyorum.
Şu-
Ya niye söyledin?
Arkadaşlar buradaydı.
Niye söylüyorum mal?
Bir şey olmaz.
Ver ben çekeceğim ver.
Arkadaşlar ışınlanalım.
Hiç olmaz, hiç olmaz.
üç, iki,